Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslan burçları için güncel enerjilerle bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Aniden bitecek niyetli bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda devam eden İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi sorunlar, hangi durumlar aniden bitecek. Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili aslanlar. Zafer. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Sevgili aslan burçları, önümüzdeki 9 gün ya da 9 haftalık süreç içerisinde bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek ve gerçekleşecek olan dileğinizle, muradınızla ilgili dökeceğiniz bir sevinç, gözyaşı enerjisi var. Şimdi bunu bütün aslan burçları için alacağım çünkü bu kart kendine attı. Yani bu bir kısmınız için beklediğiniz bir iş haberinin gelmesi, bir kısmınız için ise beklediğiniz bir evran gelmesi olacak. Şimdi burada sizin için artık bir bekleyiş bitecek, gelecek olan bir evrak veya hak edişle, destekle beraber. Bunun üzerine daha kart çekmek istemiyorum sevgili aslanlar. Hatta kartı bir daha karıştırayım ki tekrar başlayalım. Çok güzel bir kartla başladık. Bunu bütün aslanlar için aldım. Herkes kendi niyetine göre alsın arkadaşlar. Değnek ası, adalet kartı, kupa prensi, kılıç sekizlisi. Burada sizi kıran, sizi üzen bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var. Bu kişiye bir hukuksal süreç içerisinde olabilirsiniz veya böyle bir süreç içerisine girip girmeme konusunda bir düşünme sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Akrep, yengeç, balık, bir de boğa etkili bir enerji var burada. Ama bu kişi size çok haksızlık yapmış sevgili aslanlar. Çok gözyaşı döktürmüş ve bu durum artık sizi büyük bir çıkmaz içerisine sokmuş. Burada bir şeyleri yıkmak, bitirmek, sonlandırmak istemiyorsunuz ama artık başka çarem de yok dediğiniz bir enerji içerisinde olduğunuz görülüyor.
Ama karşı taraftan alacağınız adımla beraber bazı hesap sorma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Yani size yaptığı haksızlıkla ilgili, size döktürdüğü gözyaşıyla ilgili bir hesap sorma enerjisi içerisinde kalabilirsiniz. Dünya kartı, kılıç dörtlüsü, tılsım ikilisi, kılıç üçlüsü ve ölüm kartı. Bir acı sizin için aniden bitecek. Kalbinizde taşıdığınız, kimseye söyleyemediğiniz, sizi derinden üzen bir durumla ilgili bir bitiş, bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Şimdi bu bitiş arkadaşlar yaşayacağınız bir farkındalıkla olacak. Olaylara yaklaşımınızı değiştirmekle olacak. Bakış açınızı değiştirmekle olacak. Yani burada bir şeyleri kurtarmak adına, direnmek adına verdiğiniz mücadeleden vazgeçeceksiniz. Önceliklerinizi belirleyeceksiniz ve bu öncelikleriniz artık siz olacaksınız. Kendi değer yargılarınız, öz değer duygunuz olacak. Çünkü burada artık sizden parça parça alınan, parça parça sökülen bir değer duygusu var. Bir kişiyle ya da bir durumla ilgili yaşadığınız gelişmeler sizde büyük bir değersizlik duygusu yaratmış olabilir. Ama yaşayacağınız farkındalıkla beraber, bakış açınızın değişmesiyle beraber bu durum sizin için artık anlam ifade etmeyecek. Kendi hayatınıza döneceğiniz bir enerji var burada. Bakın bu bir kısmınız için toksik bir ilişkiyi bitirmek, bir kısmınız için toksik bir bağı sonlandırmak, bir kısmınız için ise size fayda sağlamayan, size kazanç sağlamayan bir durumdan, bir işten, bir projeden, bir fikirden vazgeçmek. Burada artık bir şeyler sizde değişiyor sevgili aslan burçları. Büyük bir kısır döngüden özgürleşeceksiniz. Aynı zamanda dünya kartı Satürn etkisindedir arkadaşlar. Satürn kişiyi sınar, sınava tabi tutar ki kişi o dersi alması gerektiğine inanır ve o dersi almadığı sürece de onu sınava tabi tutmaya devam eder. Burada büyük bir sınavdan özgürleşme enerjisi var. Özellikle de toprak etkili sevgili aslan burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Sizin için bir sınav artık bitiyor. Bakın bunu sadece eş partner durumu olarak almayın. Çekirdek aile, büyük aile, yani bir toksik bağ enerjisi var burada. Tabii bu bir eş partner durumu da olabilir. Bir diğer aile fertleriyle yaşadığınız bir de durumda olabilir. Bir şeyler sizde bitecek. Bakış açınız değişecek. Artık sorgulamaya başladığınız bir süreç içerisine gireceksiniz.
Evet bakın arkadaşlar, kupa dokuzlusu tekrardan geldi. Çok güzel. Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor. Önünüz açık, yolunuz açık. Sadece kafa karışıklığını, başkalarının fikirlerini ardınızda bırakın. Kimsenin bakın görüşünü umursamayın demiyorum ama kimsenin görüşü sizin isteğinizin önüne geçmemeli. Sizi blokaj, korku, endişe yaratmamalı, ön yargı yaratmamalı. Çünkü burada hayatınızla ilgili çok istediğiniz bir durum var. Bu bir kısmınız için eğitim olabilir, bir kısmınız için kendi işini kurmak, işini büyütmek, başka bir şehre taşınmak, başka bir ülkeye yerleşmek, bununla ilgili bir girişimde bulunmak gibi. Ama kafanız karışık. Bu geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıklarından kaynaklı olabilir. Başkalarının fikirlerini çok fazla önemsemekten kaynaklı olabilir veya onların fikirlerinden, görüşlerinden, düşüncelerinden etkilenmek de olabilir. Şimdi burada artık köklü bir değişim enerjisi var. Kafanızı karıştıran bir durumla ilgili atacağınız bir adım, alacağınız bir karar size büyük bir içsel huzura vesile olacak. Şimdi özellikle de 9 gün ya da 9 haftalık süreç ki burada daha çok 9 haftalık bir süreç etkisi var. Birçok aslan burçları için yeniye merhaba diyecek. Bu başka bir şehre taşınmak, bir niyetiyle ilgili girişimde bulunmak, adım atmak, bir ayrılık, bir veda kararı almak. Yani burada artık sizin için bazı şeyler ardınızda kalacak. Evet, kılıç yedilisi, Joker kartı dedim ve Joker kartı ile beraber sıfırdan başlayacaksınız arkadaşlar. Kılıç yedilisi ile beraber bir kişinin sizi manipüle ettiğinin farkına, bilincine varacaksınız. Yaşayacağınız bir tartışma esnasında veya son 4 günlük süreç içerisinde ya da 7 günlük süreç içerisinde böyle bir tartışma, gerginlik yaşamış olabilirsiniz. Bununla beraber siz de artık bir şeyler değişiyor arkadaşlar. Bir kişinin sizi nasıl manipüle etmeye çalıştığının farkına, bilincine varacaksınız. Bir kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Büyük bir uyanış enerjisi var burada. Son bir kart çekeceğim sizin için. Tılsım üçlüsü. Şimdi yeni bir hayatı inşa etmek, yeni bir durumu inşa etmek, bir işbirliği, bir ortaklık, ortaklığınızla yaşadığınız sorunları çözmek. Burada kariyer hayatınızla ilgili çok güzel bir yeni başlangıç enerjisi var. Ofis tutmak, ofisinizi değiştirmek, bir proje ortaya koymak, bu konuyla ilgili bazı kişi ya da kişilerden bir destek almak, çok güzel bir enerji var. İş, kariyer, eğitim hayatınızla ilgili sevgili aslan burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.